Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kardeşim gelirken bana bu gördüğünüz mini minnoş şeyleri hediye olarak almış. Şimdi bunları hep beraber açalım. Ama şunu ben dayanamadım, açtım. Bunu size de hemen hızlıca göstereyim. <laughs> Minik kuşunuz hasta oldu birazcık da. Şöyle bir tane prenses. Ve bu prensesin şu kıyafeti çıkıyor. Bak kıyafetindeki şeyleri de göstereyim. Balık, kayıp balık. Memo muydu, Nemo muydu? Öyle bir şey. Memo değildir kesin de Nemo'dur. Sonra bunu da böyle çıkartıyorsun. Daha böyle şık bir elbisesi oluyor. Böyle daha tatlı oluyor. Biz de bunu takalım. <laughs> Birazcık öksüreceğim ama yapacak bir şey yok. Hastayım, ne yapabilirim? Sonra şöyle balığın kendisi var. Bir tane de böyle dans eden romantik romantik çiftler var. Bu bunun şey herhalde manitası burada dans etti. Sonra şöyle bir tane kalpli yüzük var. Dın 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 dın. Bu arada bileğim işte biraz fazla zorladığım için şu an böyle biraz böyle sabit kalması gerekiyormuş. Öyleymiş. Bu da bu ne? Ah, düşürdüm. Neyse onu sonra alayım, bir şey olmaz. Bunları şöyle içine atalım. Bir de bir tane daha bir şey getirdi bana. Onu ama açmış. Yine ikimizin adını almış. Ay, <coughs> açmış. Ve bu şeyden çıkan prensesler var ya. Bir bundan almış, dayanamamış, açmış. Bu e, Alaaddin'in sihirli lambasındaki şey miydi? Dın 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 dın. Bu o muydu tam bilmiyorum. Bu var. Bir de şunlar ayrı yumurtadan almış. Yumurtadan çıkmışlar. Bu onun. Ay ve bayağı ağırlar ikisi de. Bu onun. Şu da benim. Oo. Her şeyi düşürüyorum. Görünüyor değil mi? Çok tatlı değil mi? Bu da benim. Bunları geri bunun içine koyalım. Bu prensesi de koyalım. Bunu da böyle kapatalım. <coughs> Ay asıl şimdi. Ha bir de ben şey Baby Yoda'yı çok seviyorum. Bana böyle bir anahtarlık almış. Çok severim Baby Yoda'yı. Çok tatlı değil mi? Baksanıza. Şunun kulaklarına bakın. Şunun kollarına bakın. Çok tatlı. Videoya küçük bir reklam koyalım. Temu alışverişim. Daha doğrusu bu bedava bir ürün. Bunu da bir sonraki videoda açmış olacağım. İzlemeyi unutmayın. Bir de bana böyle uklar almış. Lar değil, uk almış daha doğrusu. Bununla da çok güzel kombin videosu çekerim. Instagram'a atarım. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Oradaki ismim de Çilpatya. Bu da çok güzel. <coughs> Dün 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 dün. Tabii şimdi açacağım, göstereceğim. Şunu mu açayım, bunu mu açayım, bunu mu açayım. Hadi bu biraz daha büyük, bunu açalım. Bunlar da başka bir videoda şey yaparız, birleştiririz. Bakayım bir. Aa, böyle fanus şeklinde, evet. Zaten burada böyle gösteriyor ya. Çok güzel. Birine bu hediye fikri olarak çok güzel. Ve fanus da görüntü olarak da çok güzeldir eminim. Nasıl açacağım? Ha. Parçaları burada. Bir an önce bunu yapmayı istiyorum. İçi de böyle. Dur şimdi geri bunu bunun için bir şey şey oluyor içinde, onu bilmiyorum. Bunu geri koyalım. Bunu da geri kapatalım. Bir de bunun şurada altı var. Şunu da şöyle kapatacağım herhalde. Böyle mi? Ya da kapatmayacağım, böyle duracak. Altı zaten kapanıyor ama. Neyse böyle işte bu da. Yapacağım böyle yapılmış halinde başka bir videoda hep beraber yaparız. Ve bunları geri şöyle hızlıca şurada şey anlatıyor. Hmm. O bayağı ama zor bir şeye benziyor. Baksanıza. Tamam. Bunu hep beraber yaparız. Dün dün. Aa, bu, bu üzerinde miydi? Şöyle miydi bu? Galiba. <laughs> Tamam. Şimdi sıra bu tatlışta. Bu galiba şu pembe olanı. Yani şu pembe rengi. Bakayım. Bakayım. Evet, pembeymiş. Hemen açalım hızlıca. Anneannem nasıl da horluyor ya. Geliyor mu size sesi? <gasps> Çok güzel. Ben böyle sevimli şeylere bayılıyorum. Çünkü ben beş yaşındayım, biliyor musunuz? Hmm. Ya vallahi çok güzel ya. Gerçekten bayılıyorum böyle şeylere. Dur şimdi. Ne yaptım? O neydi? Işığın rengi mi değişiyor? Bana mı öyle geldi? Evet, evet, evet. Işığın rengi değişiyor. Bak, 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 bak. Çok güzel. Şunu. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ben bununla video çekerim. Çok iyi değil mi? Bayağı etkili. Oha, oha. Tamam. Video işini de halletmiş bulunuyoruz. Oh my god. Harbi çok etkili. Ne kadar aldı bunu bilmiyorum ama hem böyle kitap okurken falan kullanırsınız, çizim yaparsınız, belki bir şeyler yaparsınız. Video ışığı olarak da kullanılabilir ve çok da sevimli yani. Hmm, ne yapayım, kadın horluyor, uyandıramam. Uyusun ben, demek ki gece uyuyamamış, beşik sallamış sabaha kadar. <gasps> Bu arada makyajım nasıl olmuş? Canım, lip gloss'um falan. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geliyoruz. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.